Beyler yaman çıktı Balaban. Kocamış bunlar Kara Halil. Birazdan dökülürler. Hadi Balaban.
Haydi Turhan haydi.
Yürü kardeş.
Hadi Kara Halil, hadi.
Ama konuştum Balaban.
Büyük konuşmanın sonu alplar.
Balaban kalk haydi kalk. Şimdi yatma sırası değil haydi.
Hadi kalk hadi. Hadi kalk.
Demir var.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Sanki önce çizgiyi ben geçtim gibi ama.
Hadi oradan, kör müsün? Cerkutay Bey'e sor.
Yok, Cerkutay Bey olmaz. Cerkutay Bey Osman Bey'imin beyi. O olmaz.
Yazıklar olsun sana Kara Halil. Sen benim ne vakit yalan söylediğimi gördün.
Kardeş dur hele dur. O vakit Beyzadelere soralım. Ha? Deyin hele Beyzadeler. Yarışın galibi kimdir? Osman Bey'imin beyleri mi? Orhan Bey'imin alpları mı?
İkisi de kazandı. Aynı anda geçtiler.
Hey maşallah.
Turhan Bey hile yapmayaydı. Biz kazanacaktık.
Balaban.
Haydi haydi Beyzadeler biz gidelim.
Yere düşen de kafana çarptın herhalde ha?
Eski toprağız biz evlat.
Bunu kesin, bunu ben yiyeceğim.
Kara Halil. Kanturalı yollamış.
Sağ ol.
Ne diyor bizim deli?
Bakacağım. Pek hayra alamet değil. Orhan Bey'ime haber vermemiz lazım. Yürü. Haydi beyler.
O vakit bu cendereden nasıl çıkacaksın? Nasıl? Kıyama kalkmadan nasıl? Elini kana bulamadan nasıl? Nasıl? Nasıl?
Bak oğlum. Nereye kaybolur bu Orhan Bey derdin. Demiştim sana burada buluruz diye.
Ay yüzlüm ürkek kuşum beni bulsun diye belki.
Ürkek kuş mu? O vakit kanatlanıp uçalım bakalım. Orhan Bey bize yetişebilecek mi? Haydi! Haydi!
Demek meydan okursun. Hadi bakalım.
Haydi! Hayır olsun inşallah.
Bir kında iki kılıç durmaz. Ama diğer kılıcı kından çıkarmak demek, kardeşimle babamla imtihan demek.
Bu rüyanın yükünü de ancak sen taşırsın Orhan'ım. Ben de sana inanan onca alpın yoldaşında omuz verir. Vakti gelince Alaaddin de. Asla yalnız değilsin.
Beyim, Kantural'dan haber var. Pek hayra alamet değil ama.
Hayrola?
7000 karesi germiyan Karaman askeri. Başlarında da en iyi komutanları. Bizi kışkırtıyorlar beyim.
7000. Bu kadar adamla değil obaya, Konstantiniye'ye bile girerler.
Nasıl olur? Nasıl Müslümandır, nasıl soydaştır bunlar?
Babam yok. Kaplıca'da. Alaaddin devlet işleriyle meşgul. Bu orduyu durdurmak bize düşer.
Orhan ne dersin? Onlar 7000 kişi, siz 3.
Yemlerini veren, yemlerini tutan İlhanlı. Temurtaş'la konuşacağım. Bu işi çözeceğim. Sen obaya git. Alaaddin'e haber et. Haydi.
Beyim, savaş olursa tek kazanan olur. O da Bursa. Vereceğimiz kayıplardan sonra Bursa bize hayal olur.
Babamın rüyasını kabusa çevirmelerine izin vermeyeceğim. Halledeceğiz. Haydi.
Haydi.